Değerli Cumhuriyet sevdalıları, değerli Atatürkçüler, bugün Eğitim-İş Bandırma olarak ikincisini düzenlediğimiz Cumhuriyet Kokteylimize hoş geldiniz. Bu güzel katılımınız için, bu katılım, kuvvetli katılım ve coşkulu katılımınız için öncelikle hepinize teşekkür ediyoruz. Şimdi Cumhuriyetimizin 102. yılında bu cumhuriyeti bize emanet eden başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü, silah arkadaşları, ebediyete intikal eden şehitlerimiz, gazilerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı hep birlikte söylemeye davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen azacak, sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o benim milletimin yıldızıdır, parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Müzik öğretmeni Deniz hocamıza teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, bugün aramızda özellikle eğitim işimizin yönetim kurulu üyeleri, Eğitim İş'in Balıkesir, 6 Eylül, Susurluk, Gönen temsilcileri ve birçok ilçemizdeki siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, dernekler ve gençlerimiz arada, onlara çok teşekkür ediyorum. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi öğrencileri, gençlerimize bir alkış istiyorum. Arkadaşlar, ikincisini düzenlediğimiz Cumhuriyet Kokteyli'nin tek bir amacı var. Cumhuriyet'in coşkusunu hep birlikte, halka açık bir ortamda birlikte yaşamak. Biliyorsunuz gelinen siyasi noktada birçok şeyin yasaklandığı, birçok şeyin ötekileştirdiği, birçok kazanılmış hakkın seçilmiş siyasilerin içeride yattığı bir dönemi yaşıyoruz. Bu dönemde Cumhuriyet'in ve Atatürk'ün öğretmenleri olarak mücadelemize devam edeceğiz ve parolamız tektir: laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'dir. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk diyorum. Tabii burada birlikte bir coşkumuz, bir eğlencemiz var. Ben çok kısa selamlaması için Eğitim İş Balıkesir Şube Başkanımız Yakup Hocam'ı, Yakup Tekin Efe'yi buraya davet ediyorum. Kendisi de bir şeyler söyleyip eğlencemize devam edelim arkadaşlar.
Değerli dostlar, Cumhuriyet sevdalıları, hepinizi Balıkesir Eğitim Şube adına selamlıyorum. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Umarım daha nice Cumhuriyet bayramlarını daha aydınlık günlerde kutlarız. En büyük temennimiz bu. Biz Eğitim İş olarak Cumhuriyeti ve emeği eksenimize koymuş tek büyük sendikayız. Bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Ben yaşasın Mustafa Kemal, yaşasın Cumhuriyet, ilelebet Cumhuriyet diyorum.
Bir noktanın altını çizerek konuşmamı kapatıyorum. Arkadaşlar, Eğitim İş olarak destekleyen dostlarımızla birlikte bu kokteyli düzenliyoruz. Kendi öz kaynaklarımızla hiçbir kurumdan en ufak bir destek almadan bu kokteyli düzenliyoruz. Arkadaşlar, bir yerin noktası değil, bir yerin arkası ön bahçesi değil, Eğitim İş tek kelimeyle Cumhuriyet'in ve Atatürk'ün kalesidir. Sizlerin desteği olduğu sürece de mücadelemiz devam edecektir. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sağ olun.